Talebi rüyette Musa aleyhisselam Allah'ın zatını mı görmek istemiştir? Ayette Musa aleyhisselam ve ene evvelül müminin demiştir. Kendisinden evvel birçok peygamberler geldiği halde bu ne demektir? Bu ayeti celile-i kerime Araf suresinde Cenab-ı Musa aleyhissalatu vesselamın ve ala nebiyyina Cenab-ı Hak'tan talebi rü'yet meselesini anlatan bir ayettir. Yani Rabbi Kerim'ine demiş, görün bana, bakayım sana. Başı bunun فَلَمَّا جَاءَ مُوسَى لِمِيقَاتِنَا وَكَلَّمَهُ رَبُّهُ قَالَ رَبِّ أَرِنِي أَنْظُرْ إِلَيْكَ قَالَ لَنْ تَرَانِي. Mikata gelince Rabbim tecelli buyur, görün, nurdan hicabın kaldır, vuslatına vasıl olayım, göreyim seni demiş. Bu mesele kelamcılar arasında uzun boylu münakaşası yapılan bir meseledir. Meselenin bir yönü şudur: Cenab-ı Hak görünür mü? Meselenin diğer yönü, Cenab-ı Hakk'ın rü'yeti mümkün ise dünyada herkes bunu görebilir mi? Dünyada görülmesi mümkün değil ise Hazreti Musa'nın istediği nedir acaba? Meselenin bir yönü budur. Bir de kardeşimiz ayrı bir meseleye temas ediyor. Diyor ki eşya Cenab-ı Hakk'ın tecellisinden ibaret ise buradaki tecelli ne demektir? Kısaca ben bir fikir vermek için soruyla dolayısıyla alakalı hususları arz edeyim. Ehli sünnet vel cemaat Cenab-ı Hakk'ın rü'yetinin mümkün olduğunda icma halindedirler. Allah görülür Celle Celaluhu. Ama Allah görülürken biz güneşin ziyası altında göz yardımıyla, gözün tümsekliği ve gözün yapılış keyfiyetiyle, göz ve ışık münasebetiyle görecek değiliz bunu. Cenab-ı Hak mesafeden münezzehtir, ziya ile görünmekten münezzehtir, ziyanın bizim nazarlarımıza onu aksettirmesinden münezzehtir ve bizim gözlerimizi de Cenab-ı Hak o mahiyette yaratmamıştır. Allah görülür ama kalple mi görülür, basarla mı, basiretle mi görülür, lütfedilir de öyle bir göz verilir de onlarla mı, onunla mı görülür?
Bu mevzuda, keyfiyet mevzunda hiçbir şey söyleyemiyoruz. يَرَاهُ الْمُؤْمِنُونَ بِغَيْرِ كَيْفٍ ve idrakin ve darbin min misali diyor akidede. Müminler keyfiyetsiz, kemmiyetsiz, ne riyazi ne de hendesi ölçüler içine girmeyecek şekilde Rabbi Kerimlerini görürler. Onu görme mevzuunda şayet bir misal vermek gerekiyorsa darb-ı meselle dahi anlatılmaz. Çünkü görülmek istenen zat-ı baridir. Şuunatı değil, tecellisi değil, esma-i ilahinin mevcelenmesi değil, belki veraların verasında nuru, hicabı nur olan Cenab-ı Hakk'ın görünmesi istenmektedir. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın sahih hatta mütevatir derecesine varan hadis-i şeriflerinde ahirette Cenab-ı Hakk'ın görüleceği hususu teyit edilmektedir. Hazreti Ayşe bu meseleye karşı dahi kükrer. Kim derse ki ahirette Cenab-ı Hak kulları tarafından görülecektir, o Allah'a ve Resuluna veya Resulullah'a bir firyede, iftirada bulunmuştur der Hazreti Ayşe. Bilmiyor musunuz? Kur'an-ı Kerim la tudrikul ebsar ve huve yudrikul ebsar ferman ediyor. Gözler onu idrak edemezler. O basarı, basireti idrak eder. Allah ihata edilmez. Hazreti Ayşe'nin bu noktayı nazarına karşılık, dünyada beşer Cenab-ı Hakk'ı görmeye muktedir olamasa bile ahirette görecek derler. Ayetin nefyettiği şey ise ihata meselesidir. İhata meselesi. Meseleyi olduğu gibi kavrama. Halbuki meseleyi olduğu gibi kavrama, kemmi ve keyfi ölçüler içine insanı sokar. Veya ifade-i sınırlı bir insanın görüşünde ihata edilen bir şey sınırlı olması gerekir. Ancak insan da Halik-i kainat gibi namütenahi sınırsız olması gerektir ki o sınırsızı namütenahi idrak ettim diyebilsin. Halbuki bu da mümkün değildir. Veya daha doğrusu imkan alemi içinde böyle bir varlık yoktur. Öyleyse insan Allah'ı görür de ihata edemez, idrak edemez, kavrayamaz. Bunu böyle anlamak lazım. Ehli sünnet böyle anlamış bu meseleyi. Cennette müminler her hafta Cenab-ı Hakk'ın cemali ve kemalini kendi mir'ati ruhlarına göre müşahede edecekler. Herkes, herkes ona karşı ne kadar, ne çapta, ne ende bir ayna tevcih etmişse o kadar tecelli edecek, o da o kadar görecek. Herkes mir'ati ruhuna göre. Ve bu rü'yet cennetten olacak. Allah cennette görülecek değil. Görenler cennette bulunacak ve görecekler ki Efendimiz de Miraç'ta görmesi meşkuktur, gördü deniyorsa cennetten görmüştür. O makam öyle bir makamdır ki oraya yükselildiği zaman insan dünyadaki buğutların dışına çıkıveriyor. Yedinci buğuda giriyor. Görüş birdenbire milyonda altıdan milyonda bine yükseliveriyor.
Ve zattan bir tecelli müşahede ediyor. Müminler de böyle bir rü'yete mazhar olacaklar inşallahü teala. Gelelim esas burada anlatılmak istenen tecelliye. Eşya Cenab-ı Hakk'ın tecellisinden ibarettir. Daha doğrusu Esma İlahi'nin tecellisinden ibarettir. Mesela devamlı arz edilen bir husus. Eşyadaki bütün tertipler Cenab-ı Hakk'ın mukaddir ismine dayalıdır. Kimisinin önce gelmesi, kimisinin sonra gelmesi, bir tertibe göre sıraya girmesi, her şeyi bir takdire bağlayan mukaddir ismine bağlıdır. Koca koca cirimlerin küçük küçük cirimlere müsahhar olması, emirlerine amade olması hususu Cenab-ı Hakk'ın muktedir ismine, yani kudret sıfatına bağlıdır. Bunun gibi bütün eşyayı teker teker ele aldığımız zaman her yönüyle Cenab-ı Hakk'ın bir ismine dayalı bulunduğunu görüyoruz. Bu itibarla eşya Allah'ın isimlerinin, tecellilerinin gölgelerinden ibaret oluyor. Benzetmek olmasın. Velillahil meselul âlâ. Nasıl sinema şeridinde bir kısım eşbah ve rüsumu perdeye ışık vasıtasıyla aksettirmek suretiyle karşımızda bir kısım eşbah meydana gelir. Şekil değildir de şekli temsilen bir kısım şebehler karşımızda oynayıverirler. Aynen öyle de. Cenab-ı Vacib-ül Vücud ve Tekaddes Hazretleri, zati kudreti, zati iradesi, zati meşiyetiyle esma-i ilahisini yokluk alemine böyle tecelli ettirmiş. Bu tecellide bir kısım kimseler müşahit, bir kısım kimseler de müşahede edilen olmuş. Bir kısım şeyler meşher olmuş, bir kısım kimseler de o meşherde gezenler olmuş, meşheri teftiş edenler olmuşlar. Oynanan şey bundan ibarettir. Her şeyin zimamı Allah'ın elindedir Celle Celaluhu. Gösteren de O'dur, gösteren de gören de O'dur. Gösterdiği şeyleri yaratan ve bir tecelliyle onları ayakta tutan da O'dur. Eşya kendisiyle münasebeti kesildiği zaman her şey sükunete ve humuda erecek, ne bir şey idrak edilecek ne de bir şey anlaşılacaktır. Bu tecellidir. Fakat Tur'da Cenab-ı Musa'ya Cenab-ı Hakk'ın tecellisi, bu bir esmanın tecellisi değil de azam derecede bir kelam sıfatının veya zat-ı üluhiyetin tecellisidir. Şimdi Hz. Musa salavatullahi ve selamu ala nebiyina tıpkı Hazreti İbrahim gibi kalbinde Nebiye yakışır bir itminan hasıl olsun diye Cenab-ı Hak'tan bir şey istiyor.
Ben bir şey sorayım sözü kesip, burada hepiniz Allah'a inanırsınız. Kimsenin inşallah tereddüdü yoktur bu mevzuda. Küfre de inşallah denmez de ben inşallah kimsenin tereddüdü yoktur diyorum. Varsa Cenab-ı Hak izale etsin. Buna rağmen kimse yeniden bir payandayla, bir destekle ben biraz daha yukarıya kaldırayım da daha âli bir makamdan benim için görülebilecek, duyulabilecek şeyleri duyayım demiyor. Ama birisi dese ki size, şu mihrabın verasından cennetten size doğru tedelli etmiş bir üzüm salkımını göstereceğim. Bundan alamayacak, yiyemeyeceksiniz ama gayb alemine dair yeni bir ıttılağınız olacak. Ve bununla belki siz itminana kavuşacaksınız. Ah keşke bir olsa. Hiç olmazsa bu günlüğüne bir itminan hasıl ederiz. Bu günlüğüne bir itminan hasıl ederiz. Büyük vazifelerle muvazzaf ve mükellef bir nebi, vaka çok mucizelerle serfiraz kılınıyor. Nebi bazen bunu ister ihtiyaç hasıl olduğu zaman, bazen de içindeki ihtiyacı Cenab-ı Vacib-ül Vücud biliyor, onun istemesine meydan vermeden onu alır, âlâ illiğine yükseltir, bizim buğutlarımızın dışına alır. Mesela Fahri Kainat Efendimiz, boykot hadisesinde canı gırtlağına geldiği zaman Miraç'la serfiraz edilmiştir. Ebu Talib'in vefatı, zevcesi muhtereme Hazreti Hatice Tül Kübra radıyallahu anh Hazretlerinin vefatı, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin bütün ümit dünyasını adeta alt üst etti. O Allah'a dayandı, Cenab-ı Vacib-ül Vücud da onu terk etmediğini gösterdi. Bu tabirler Kur'an'ın tabirleri olduğu için tereddüt etmeden kullanıyorum. مَا وَدَّعَكَ رَبُّكَ وَمَا قَلَى. Rabbin seni terk etmedi ve bırakmadı. Miracı aldı, kurbu huzuruna serfiraz etti. Böyle bir mesele Cenab-ı Musa için de olur, Hazreti İbrahim için de olur. Hazreti İbrahim de kavmin karakteri belki, Rabbi erini keyfe tuhyil mevte. Allah'ım bana göster, ölüleri nasıl diriltiyorsun? Kâle evelem tu'min gösteriyor. Belki sizin aklınıza gelir ki İbrahim inanmıyor muydu Allah'ın ölüleri dirilteceğine? Cenab-ı Hak böyle bir istifamın kafanızda belirmesine meydan vermemek için kâle evelem tu'min. Ya İbrahim inanmıyor musun? Kâle bele velakin liyatmainne kalbi. İnanıyorum ya Rabbi biliyorsun. Fakat kalbin oturaklaşması mevzu var. Öyle ki bütün cihat, cihan afet olsa, bela ve musibet olsa, ben iki kere iki dört eder katiyetinde katiyen inanmalıyım ki öldükten sonra insan dirilmelidir. Bunun manası bir nebi çapında, aksine rüyasında dahi ihtimal vermeme. Aksine meselenin rüyasında dahi ihtimal vermeme. وَلَكِنْ لِيَطْمَئِنَّ kalbi. Hazreti İbrahim öyle bir şey istedi. Cenab-ı Musa ise rüyet istiyor.
Hazreti Musa beş büyük peygamberden birisidir. Birisi Hazreti Nuh, birisi Hazreti İbrahim, birisi Hazreti Musa, birisi Hazreti Mesih, birisi de Fahri Kainat. Ülül Azm peygamber bunlar. Bu beş tane peygamberden bir tanesidir Hazreti Musa. Hazreti Musa talebi rü'yet mevzuunda İsrail oğulları gibi maddi bir cemaat karşısında her gün başına bir gaile çıkarırken kalbinde Hazreti İbrahim'in istediği bu itminanı hasıl etmek için. Bir. İkincisi, ben bir nezih nebi için böyle bir meseleyi bu şekilde ele alma ve getirmeden tabi hicap ediyorum esasen. İsrail oğullarında böyle bir ruh var, böyle bir karakter var. İsrail oğulları biz görmeden Allah'a inanmayız diyorlar. Kur'an-ı Kerim Bakara Sure-i Celilesinde bunu anlatıyor. Onun mücriminde veya yarım iman etmişinde bu şekilde gördüğüne inanma iddiası bu şekilde kendisini gösterince safi, musaffa, ulul azim bir peygamberde içinde itminan hasıl etmek için bir taleb-i rü'yet mevzuu evleviyetle, yani o ruha, o karaktere, o kâmeti balaya muvafık bir elbise gibi geliyor. İnsan ne kadar terbiye görürse görsün, ne kadar musaffa olursa olsun, içindeki bazı şeyleri atamaz. Ama onlar ulvi ve mukaddes olur. Hazreti Musa da çok ulvidir. Cenab-ı Hakk'ı itminan hasıl etsin diye. Öbürlerinde ise verasında ilhat vardır ve inkar vardır. Görmezsek inanmayız sözü vardır. Allah muhafaza buyursun. Hazreti Musa Cenab-ı Hakk'ın zatını müşahedeyi istedi. Halbuki bu gözlerle görülmez o. Belki o insan la mekana yükselecek, imkan vücub arası bir noktayı ihraz edecek. Yani kamerin güneşe karşı tam böyle tolunay olduğu devirdeki durumu gibi bir durumu ihraz edecek. Ve milyar defa milyarca sene ışık hızıyla öteleri görebilecek bir göz verilecek. Ve bu göz ziyanın yardımı gözün tümsekliğini ihtiyaç duymayacak. Bu ise insanın fıtratının mahiyetinin değişmesi, dünya insanının ahiret insanı olması. Ahirette istenecek meseleyi Cenab-ı Musa kendisine talim gelmeden dünyada istedi. Rabbim görün bana bakayım sana dedi. Göremezsin, asla göremezsin dedi. Bu nefyi müebbet için değil de nefyi müekket içindir Arapçada kaide. Tekid için gelmiştir len terani. Yani ebediyen göremezsin demek değildir. Ama şimdi göremezsin. Ahirette görülebilir, müebbet değildir.
Bu da ince bir nokta. Kur'an o kelimeyle anlatıyor. Len terani. Velakin inzur ilel cebel. Dağa bak. Felemma tecella rabbuhu ilel cebeli cealehu dekka. Rab zat-ı üluhiyetiyle veya sıfatı akdesiyle dağa tecelli ettiği zaman dağ şak şak oldu, parçalandı. Ve harra Musa sa'ika. Hazreti Musa da baygın yığıldı kaldı yerinde. Hazreti Musa o tecelliye tahammül edemeyecekti. Çünkü o tecelli zatın tecellisi. Halbuki eşyada tecelli eden Esma-i İlahi'nin tecellisidir. Ve bizim ilim sınırımız doruk noktada Esma-i İlahi kavramaya ulaşır ancak. Sıfat-ı ilahi hakkında biz hayretteyiz. Zat-ı bari hakkında ise sadece sükût ediyoruz. Şaşkınlık makamı. En yüksek makamda Cenab-ı Hakk'ın tecellisi, dağı parça parça etti, o tecelli bu tecellidir. Talebi rüyette Musa aleyhisselam Allah'ın zatını görmek istemiş midir? Öyle Rabbi erini diyor, yani Rabbim bana görün diyor. Anzur ileyk, ben de sana bakayım diyor. Cenab-ı Musa, Cenab-ı Hakk'ın böyle görüneceğini ve bir beşerin bakabileceğini bilir bir nebi olarak. Ama cennette mümkün olan bir mesele mümkündür ki burada da olsun. Allah için mümkün olmayan bir şey yoktur. Bu mümkünü istemiştir. Bu makamı balayı nübüvvete yakışır. Hazreti Musa'ya haşa Allah dünyada görünmez, bunu bilmiyordu, böyle bir talepte bulundu isnadı yapılamaz. Cenab-ı Musa biliyor ki Allah istese görünür. Bende de onu yaratır. Böyle mümkün olan bir şeyi talep etti. Fakat Cenab-ı Hakk'ın hükmü o ki bu dünyada olmayacak, ahirette olacaktır. Bir de arz ettiğim gibi öyle bir sır vardır yani. Kendi cemaati istemiştir onu. O isteğe karşı gördüğü Rabbini anlatacaktı onlara. Ben gördüm diyecek. İkincisi ayette Musa aleyhisselam ve ene evvelül müminin demiştir diyor. Halbuki kendinden evvel çok peygamber gelmiştir. Şimdi evvela devri Adem'den benim devrime kadar gelenlerin ilk iman edeni benim demek istemiyor. Nitekim aynı meseleyi Hazreti İbrahim de diyor. İnni veccehtu veciye lillezî fatara semâvâti vel ardı hanîfen ve mâ ene minel müşrikîn. Ben yüzümü gökleri ve yeri kusursuz, eksiksiz, tas tamam yaratan Allah'a tevcih ettim diyor. Halbuki onun anına kadar, yaşadığı ana kadar çoklar aynı şeyi yapmıştı. Çokları kavsiyelerini yapmıştı, arşiyelerini yapmıştı. Ay, güneş her şeyi ayaklarının altına almış, her şeyi tedbir eden, emrine müsahhar eden Cenab-ı Vacib-ül Vücud'a yükselmişti. Ama kendi devrinde ilk defa itminan derecesinde imanı hasıl eden Hazreti İbrahim ve yine kendi devrinde ilk defa içinde itminanı hasıl eden Hazreti Musa aleyhisselam olmuştu.
Bir yani meselenin bu yönü var. Kendi devrinde ilk mümin Hazreti Musa salavatullahi ve selamu ala nebinadır. İkinci mesele de şudur. Esas bu meseleye hastır bu. Hazreti Musa salavatullahi ve selamu ala nebina Zat-ı Bari'nin rü'yetini talep ediyor. Bir beşer için dünyada zatın tecellisi ve zat-ı rü'yet meselesinin mümkün olmadığı Hazreti Musa'ya anlatılıyor. Ve Hazreti Musa, ben buna ilk inananlardan oldum ki sen dünyada zatınla tecelli etsen kimse bunu görmeye muktedir olamayacak. Hatta sıfat-ı akdesinle tecelli buyursan kimse bunu idrak ve ihata edemeyecek. İşte bunun ilk mümini benim. Çünkü ilk bu işe muvaffak olan, bu işe kısmen mazhar olan Hazreti Musa oldu. Meselenin bir yönü de budur. Bir yönü de bu olduğundan dolayı devri Adem'den kendi devrine kadar müminlerin ilki olduğunu ifade etmiyor. Kaldı ki Cenab-ı Hak kâle ya Musa inni istafeytuke alen-nâsi bi risâlâti ve bi kelâmi fekuz mâ âteytuke ve kun mineşşâkirin. Ben seni risaletle ve kelamımla serfiraz kıldım, istifa ettim, insanlardan ayrı kıldım, sair insanlardan tefrik ve temyiz ettim, müstesna bir keyfiyet sana bahşettim. Ve kum mineşşâkirin, sen şükredenlerden ol, verasını isteme, fazlasını isteme demek.